Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. S X P Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Yine hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz coinlerin de analizlerini yaparız. S X P Coin'de amansız yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Güncel fiyat şu an için sıfır nokta yedi bin iki yüz on altı seviyesinde. Dün, e, sert geri çekilme sonrasında kapanış öncesi gelen yükseliş arkadaşlar altı bin dokuz yüz on iki direnç seviyesinin kırılmasına sebep oldu. Şurada göreceğiniz üzere dün değil önden önceki günkü kapanış iğneli bir şekilde altı bin dokuz yüz on ikiye gitti ve altında gerçekleşmişti. Dün de sert geri çekilme sonrasında gece kapanışından önce sert bir yükselişle birlikte bu direnç seviyesini kırıp üzerinde kapanışı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bugün bu kapanışın retestini günlük bazda üst Bollinger bandına yaptık ve sonrasında bu retest yerini yükselişe bıraktı ve ciddi manada da sağlam bir şekilde ilerleme devam ediyor. altı bin dokuz yüz on iki seviyesi üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar yedi bin sekiz yüz on altı hedeftir. S X P Coin'de kırabilir ise dokuz bin dört yüz on dört seviyesine kadar yükseliş görülme ihtimali var dostlarım. Ee, bunu, e, göz önünde bulundurarak, bu belirtmiş olduğum destek ve direnç seviyelerini göz önünde bulundurarak yatırımlarınıza şekil verebilirsiniz. Bunu öncelikle söylemiş olayım. Onun dışında dostlarım aşağı yönlü hareketin de gelmesi yakındır. Yani yükseliş eninde sonunda bitecek S X P'de ve, e, sert geri çekilme hareketleri yaşanacak. altı bin dokuz yüz on iki önemli bir destek değil şu an için. Ancak önemli olan destek beş bin yetmiş yedi seviyesi arkadaşlar. Olası geri çekilme hareketi beş bin yetmiş yedi seviyesine kadar olma potansiyeli taşıyor. Tutunum sağlandı sağlandı. beş bin yetmiş yedide tutunum sağlanamaz ve aşağı yönlü kırılım gerçekleşirse tekrardan üç bin dört yüz üç bin otuz beş seviyelerinin denenme potansiyeli yüksektir. Yani hazır yükselişini yapmış bir coin, uzak durmakta fayda vardır dostlarım. Elinizde varsa hiç problem yok. Hatta buralardan da karı, e, kademeli de olsa re-, realize edebilirsiniz. Ancak elinizde yok da işte coin durmadan yükseliyor alsam mı diye düşünüyorsanız arkadaşlar, e, ben almam buradan, bunu da belirtmiş olayım sizlere. Onun dışında S X P için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.